Kahramanmaraş Milletvekili İrfan Karatutlu.
Sayın Başkan, kıymetli milletvekilleri, hepinizi Yeni Yol Grubu ve Deva Partisi adına saygıyla selamlıyorum. Kahramanmaraş özeline girmek istiyorum. Kültür Bakanlığı yıllarca ihmal etti. Bir tiyatrosu yok, doğru düzgün kütüphanesi yok, sergi sarayı yok, müzesi yok. Yok Maraş'ın. elli kere söyledik bakana. Maalesef üç yıldır kültür yolu için dedim, biraz moral olsun. Adana'da yapıyorsun, Antep'te yapıyorsun, Urfa'da yapıyorsun, Malatya'da yapıyorsun, Kayseri'de yapıyorsun. Nedir ortadaki şehri? iki bin yirmi altıda bize lütuf ettiler, size de yapacağız. Nedir arkadaş? Uçak seferi koymuyorsunuz. Vakıflar için Antep Bölge Müdürlüğü'nden yıl, bir yıl boyunca o camilerimiz, o şeylerimiz izin bekledi. Bu bürokrasinin yaptıklarını biliyoruz. Hala da öyle. Hala da öyle. O şehrin, o bölgenin kadim şehri Dulkadiroğlu'nun merkezi, o bölgedeki vakfın en çok olduğu, o bölgedeki tarihi eserlerin en çok olduğu yer Kahramanmaraş'tır. Ama ısrarla başka yerlerde tutuyorsunuz. O bölgede, Namık Kemal bölgesindeki mozaikleri biliyorsunuz. O bölgede bırak Zeugma'yı, onun belki beş katı mozaik var. Yanaşmıyor Kültür Bakanlığı. Yanaşmıyor. Ama seyahat ajantalarının aidat borçlarıyla ilgilenebiliyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.